Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Serdem'in abime gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bu yani vlog.
Ne yani ne?
A V M vlogu.
Ay <laughs> vlog olmasın o vlog. Vlog ben de diyemedim.
Vlog.
Selin, Selin söylesin bakalım o söyleyebilecek mi?
Arkadaşlar hem de yirmi dört saat. yirmi dört saat.
yirmi dört saat. E yarın okul var. O nasıl olacak?
Olsun. Evet yirmi dört saat.
Arkadaşlar oturduk oturduk oturduk. Çok canımız sıkıldı. Hadi çıkalım bir A V M yapalım. Bir de vlog çekelim. Bir video çekelim. Şimdi nerede video çekeceğiz? A V M'de bir şeyler alacağız. Esila ne düşündün biliyor musun?
Arkadaşlar ne?
Barbie e, videosu. Barbie bir şeyler alma videosu.
Bugün mü?
Evet bugün.
Ne arkadaşlar? Olur.
Olur mu? Hadi o zaman gidelim hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Anne seni, anne ben seni çekeyim mi?
Ben kendimi çektim zaten hızlı hızlı.
Sen anne.
Burada Osman amcanız da var. Osman abiniz bu.
Anne, anne bir kere şunu ben çekeyim.
Kırmızı kırmızı ayakkabıları giymiş. Bir de Galatasaraylı formasını giymiş. Niye giymiş acaba? Çünkü Osman amcanız Beşiktaşlı. Ben ay, o <laughs> Beşiktaş Galatasaraylı, ben Beşiktaşlıyım. Bu Esila da Beşiktaşlıydı. Esila ne oldu?
Yok. Annem ee, Galatasaray.
Ne takımlı oldun sen? Hayır, niye Galatasaraylısın? Poponu dön.
Icardi.
<laughs> Neysin? Dön bana doğru dön yap.
Icardi.
Icardi'nin şarkısını söyle.
Söylenmedi hiç. Sana layık düşman.
Bu da Fenerbahçeli, bu da Fenerbahçe'yi tutuyor.
Ben deyince düşer yüreğim.
Neyi tutuyorsun? Aa Esila! Bak o sokağa geldik, meşhur sokağa.
Ay.
Oyun sokağı arkadaşlar, oyun sokağına geldik, gösterelim size. Tanıt bakalım oyun sokağımızı. Burası ne sok? Burası ne oynanıyor mesela burada?
Unuttum adını.
Burada ne oynanıyor?
Burada hiçbir şey oynanmıyor.
Ne yapılıyor bu sokakta?
Oturuluyor.
Renkli renkli halkalar çizmişler. Orada oturuluyor.
Evet.
Peki burada ne yapılıyor?
Burada da oturuluyor. Şuralar.
Peki burada ne yapılıyor?
Burada da oturuluyor.
Burada ne yapılıyor?
Burada da burada da böyle
Oturuluyor.
evet, şöyle.
Esila her yerde oturuluyor. Bu lastiklerde ne yapılıyor? Hadi o lastiklere bari zıpla.
Arkadaşlar bunlar da
Zıpla bari o lastiklere. Heh, evet.
ben bundan korkuyorum.
Basarak geçebilirsin. Basarak geç. Tamam geç. Geç. Evet gel gel gel. Şimdi sıra Selin'de. <laughs> Lastiklere geldik. Hızlı ama hızlı.
Bilal.
Hızlı. Bir, iki, üç, dört. Hadi. <laughs> Yapamadın. Hadi oralarda yürü tamam. Neyse yürü orada. Hadi gel şimdi.
Abi Bilal.
Koş, orada da lastik var. Her yere lastik koymuşlar Esila için. Koş.
Bunlar böyle.
Tamam koş. Çabuk evet. Yapabilirsin ablasıyla birlikte. Ha, ablası da oynuyormuş lastik. Hadi aha, ablan da oynuyor.
Hiç oynamayı bilmiyorsunuz. Ben olsaydım oradan zıplaya zıplaya geçerdim. Elini koyma, elini koyma, elini koyma. Evet, start ve bitti. Aslında başlamama biz bitirdik. Pause yani, kapalıyız. Hadi gel. Tamam, burada şimdi durduruyorum videoyu. A V M'nin kapısına başlayacağım. Ben çocukları bekliyorum. Nerede bunlar diye bakın nereye girmişler bak. Ablasıyla Esila'ya bakın. Tavuk mu var orada? Ne var orada? Aa, tavuklara bak. Hani tavuk?
Bak.
Hani tavuklar? Aa, Esi. Dur şuradan çekeyim. Bir çekilsene kafanı, bir çek kızım bakayım. Aha. Anam Esila. Esi çok tatlılar. Aa, Esi.
Kafam kaldı.
Bu çok tatlı. <laughs> Esi saçın. Bu ne? <laughs> Bu çok güzel.
Anne şuradan çeksene, şuradan çok komik gözüküyor.
Ya çok tatlılar Esila. Günah ama anneciğim.
Ay kaçacak, kaçacak çok.
Kaçmaz.
Dur Esile, Esile bir çık.
Bakar mısınız arkadaşlar şuna?
Şimdi az siz buna bakın.
Dur Esile.
Bak.
Bekle.
Küçük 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 küçük.
Ya küçük küçük küçük.
<laughs> Gelsene senin bir yüzünü çekeyim gel.
Ya küçük küçük. Oğlum.
Evet, ben bunlar gelmeyecek galiba. Ben bir hokus pokus yapayım. Bunları A V M'nin kapısına alıyorum arkadaşlar. Hokus pokus.
Anne biz köpek dükkanında değil miydi?
Sizi ışınladım ben.
Aa, aa.
Köpekler Şakir'e dönüşmüş.
Aa, biz A V M değil.
Sizi nereye getirdim? Kral Şakir mağazasına getirdim hokus pokusla. Sen var ya çok palavracısın.
Çok rol yapıyor yani.
Evet aşırı.
Hadi gel buraya gidelim.
Seni artist yapacağım.
Bakın burada Barbie var.
Hadi girelim bakalım. Ablanın dediği oyuncaklar neredeymiş? Hemen onları bulmamız lazım. Aa, burasıymış.
Bunlar var.
Esila.
Daha büyüğünü alıyor.
Ne var? Ne bunlar?
Bunlar mesela buzu kırıyor. Bunu düşürmemeye çalışıyoruz falan da. Bir de
Uzun zamandır oyuncak almamıştık. Esila'ya değil mi Esila? Nerede ablası? Evet, geziyoruz.
Hello Neighbor oyunu Esila.
Wow. Esi bak. Esila.
Hello Neighbor.
Gördün mü?
Hello Neighbor bak.
Esi.
Hello Neighbor.
Arkadaşlar her zaman biliyorsunuz bunun da oyunu var.
Burada bulabilirsen gel Barbie bakalım.
Aa, bunu alalım mı?
Bugün Barbie konsepti. Bugün Barbie var mı?
E, evet.
Bakalım gel. Gel bakalım Barbie var mıymış? Aa, Barbie'ler burada ama bebek almayacağız. Sade bakacağız. Biraz video, videoda böyle eğlenceli olsun diye onları böyle çekelim. Kıyafet bakacağız asıl. Kıyafet, Barbie kıyafeti.
Ay çok tatlı.
Evet, bir sürü Barbie yok mu dedik. Bir sürü Barbie oyuncağı, Barbie evi.
Esila bir sürü var. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Hokus pokus'u hemen mağazaya götüreyim ben seni. Yine sihir yapayım. Hokus pokus. Gördün mü? Hokus pokus'a seni nereye getirdim? Yürüyen merdivenlere. Dikkatli düşme sakın. Türk bayrağını çok seviyoruz. Vatan sana canım feda.
Neredeyim?
Şimdi neredesin? Şaşırmana gerek yok çünkü hokus pokus yapmamıştım buraya gelmek için. Hadi gel şimdi ama ilk başta bakalım. Esila sen biliyor musun bölümünü, nerede olduğunu? Çocukların bölümü nerede? Nerede? Göster bana çocukların bölümünü. Hadi bul bakalım, bul bul çocukların bölümü neredeymiş, Barbie bölümü.
Bura.
Evet, Barbie bölümü. Barbie'ye. Barbie, Barbie.
Barbie için.
Gel, Barbie değil o, gel. Evet, Esila buldu. Barbie'nin. Aa, Barbie ama havlu bakalım. Bu kısa kollu anneciğim.
Sıfır. Bir uzun kollu.
Havlu yok mu havlu?
Altı böyle.
Onlar çok büyük sana.
Hayır.
Esila böyle değil, böyle bir yer değil. Böyle bir yer değil benim dediğim. Gel bakalım, gel. Esile'yi kaybettik arkadaşlar. Esile yok. <gasps> Esile neredesin?
Buradayım.
Esile neredesin?
Buradayım.
Esile yok. Allah'ım Esile yok.
Anne.
Ablası Esile yok. Nerede Esile?
Burada.
Esile yok. Bu kim? O yabancı çocuk. Ha, buradaymış Esile. Hadi gel. Evet, bunu aldık. Esile ne aldı?
Anne ben yüz liraya alacağım.
Bana bir tane sweatshirt alalım mı?
Sana da alalım mı Osman bundan?
Anne ben bunu yüz liraya alırım.
Bana sweatshirt alalım hadi.
Hadi Barbie mağazasına gidiyorsun. Şunu koy.
Hayır, sweatshirt alalım bana.
Esile hadi.
Ha, anne ben bunu yüz liraya açma.
Hadi gidelim hadi kızım, Barbie şeyi alacağız. Barbie koş, bulamadık bir türlü. Aa, yine Esile'yi kaybettim arkadaşlar. Esile yok. Ablası Esile nerede? Hey, Allah'ım nerede bulacağım bu çocuğu? Yoksa buraya mı girdi? Nerede bu çocuk?
Selamünaleyküm.
Nerede? Esile yok. Gel gidelim.
Buradayım.
Güvenliğe söyleyelim babası Esile yok. Esile yok. Sen gördün mü Esile'yi? <laughs> Aha, Esile buradaymış. Esile sana halkın ayağını buldum. Bütün halk bu ayakkabılardan giyiyor.
Anne bak işte aynı bu.
Kaç numara? Esila. Şu güzel mi?
Başlar yok.
Nerede?
Aa, nerede?
Annen nerede? Esila buraya bak. Zıplıyorlar çocuklar. Sen zıplayamıyorsun. Neden? Biliyor musun? Çünkü sen zıplamayı bilmiyorsun. <laughs> Burada da arabalar var. Yeni araba getirmişler. Üç tane. Üçünü de biz aldık. Öyle koyduk aşağıya, çıkışta sürüp gideceğiz. Şu ortadaki kırmızı benim. Öbürü Selin ablanızın, öbürü de Osman abinizin. <laughs> Esile'ye de ne aldık? Esile'ye hiçbir şey almadık.
Pişt. Pişt, hanımefendi. Hanımefendi. <laughs> Yok yok. Hanımefendi bakar mısınız hanımefendi? Kulübeye niye girdin ama şimdi? Çık o. İyi tamam kapattım. He kal orada sen. Telefon etmeye girdi Esila. İyi siz kalın orada, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, büyük bir hayal kırıklığı içerisinde. Esila artık kendini böyle halıların üstüne attı. Çünkü biz Barbie bulamadık. Kalk. Uyuma kalk. Kaldırmışlar, Barbie konsepti yok Esila. Biz geç kalmışız onları almak için.
Çok güzel.
Hadi kalk anneciğim.